Benton olmak çok zor iş ya. Vallahi bu şehre falan sahip çıkıyorsunuz. Gerçekten çok zor iş. Hemen şöyle gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Hadi bakalım videomuzu beğenip lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle Benton olarak gidelim bakalım aracımızla. Hop şöyle hop hop koçum dur bakayım dur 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 dur. Çevirme var aslanım. Çek bakayım sağ motoru. Tamamdır abi şöyle çekeyim bakayım. Tamamdır ineyim. Abi e, ne oldu bir şey soracaksınız galiba. Evet evet koçum bu video like atmadan sana bu yolu geçirmeyiz. Hadi bakalım herkes bu video like atıyor ve kılma abone oluyor ya. Polis bu kadar görevini yapıyor sizler de bu like atın. Saygılı olun arkadaşlar lütfen video like atıp kanala abone olun. Bakın abi abone olun abone lütfen olun arkadaşlar. Yoksa geçirmeyiz yani benteni. Evet arkadaşlar lütfen ben sevenler de şu anda videoyu beğensin arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar lütfen şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abi git gide büyüyoruz. Bu arada gideceğimiz yerde burası arkadaşlar kötüleri e, öldürmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, kanala abone olmak arkadaşlar ve aramıza katılmak. Aynen arkadaşlar yoksa bu yoldan geçirmeyiz. Lütfen şu anda videoyu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Aramıza katılıyorsunuz. Bu kadar basit ya. Valla bu kadar basit. Abi tamamdır. Ben acaba dönüşsem mi şimdi ya? Neyse arkadaşlar polisin yanına dönüşmeyeyim. Abi tamamdır. Video like almışlar mı? Like almışlar ama abone olmamışlar kanka. Yok geçirmeyiz ya. Arkadaşlar ne yapacağız o zaman geri döneceğiz yolu 3 saat uzatacağız arkadaşlar Tamamdır abi kolay gelsin Oğlum dur lan dur dur Like atsınlar geçirelim işte oğlum sizi ya Abi vallahi like atarlar abi bak like atıp abone olurlar ya valla arkadaşlar Olursunuz hadi bakalım herkes şu anda herkes yapsın bakın 1-2 değil herkes yapsın Tamamdır koçum hadi bakalım geçebilirsin kendine iyi bak Tamamdır abi hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar şöyle Motoru sürelim bakalım Şöyle gideceğiz arkadaşlar daha ileri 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 gideceğiz Daha omnitisi arkadaşlar alacağız Evet oğlum artık var ya, geldim şuraya da arkadaşlar. Valla artık like attığınız için teşekkür ederim. Şimdi abi şu kötülerin binasında basacağım arkadaşlar. Şehrin sonuna kadar geldim. Gerçekten sonuna kadar geldim. Ve artık abi şu omletisi yapmanın zamanı geldi. Arkadaşlar lütfen e, bunu da denemeyin arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim ben. Tek başıma sadece ben yapıyorum bunu Şimdi şöyle bir arkadaşlar gelelim bakalım Hop şuradan arkadaşlar gizli bir yere gidelim Çünkü ağaçlara ağaçlara zarar vermek istemiyorum ama Her yerde ormanlık arkadaşlar ya vallahi ne yapacağım bilmiyorum Neyse burayı yaparız arkadaşlar bir yangın mangın çıkarsa Artık şey yaparız bir şekilde önleriz Hop şuraya yaptım aa meteor düşüyor Meteor düşüyor kaç kaç kaç, kaç. Abi üzerimize düşecek hop arkadaşlar meteor geliyor Meteor geldi Evet abi şunu yok alamam arkadaşlar Meteor üzerime düşer Şöyle Allah oğlum her yer yandı lan. Vallahi her yer yandı. Gerçekten her yer yandı arkadaşlar. Şimdi bunları söndüreceğiz. Abi yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar şöyle bir söndürelim bakalım. Biraz arkadaşlar tabii ki de acele etmemiz lazım. Eee orman yangını başlayabilir. Abi dur lan dur dur arkadaşlar her yer yandı vallahi ya. Her yer yandı. Engelleyemeyeceğiz. Yok yok yok. Heh, şuraları abi ağaçlar yanmaya başladı bile. Neyse şunları arkadaşlar bir şekilde şey yapayım. Neyse şimdi arkadaşlar ne yapacağız hemen şu saat alalım Onlar da geri kalanları da söner şimdi Hop abi yapıştı Vallahi saat yapıştı Bu arada arkadaşlar şunu soracağım En sevdiğiniz omletiz karakterlere hangisi yazarsanız çok sevinirim Bir sonraki videoda onu olacağız arkadaşlar Harbiden onu olacağız Şimdi abi şöyle bir bakalım abi saate. Of Fena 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 Durun şimdi bekle be Tamam. Durun, tamam basacağız. Birazdan aşağı ineceğiz abi. Karakterlere bakacağız arkadaşlar. Olmadan önce bir karakterlere bakacağız. İşte bu be. Vallahi arkadaşlar mutlu oldum. Şimdi abi olayımız ne de biliyorsunuz? Değil mi? Arkadaşlar burada kötü adamlar var. Bu adamların arkadaşlar eee burada yani burada yaşıyorlar arkadaşlar bu adamlar bütün evleri arkadaşlar soyup boyup böyle insanları öldürüp kaçıyorlar arkadaşlar bana da bir ihbar geldi bu adamları öldürmem için arkadaşlar biliyorsunuz yani ben de e, iyiyim yani ve kötüleri gebertiyorum arkadaşlar şimdi şuradan bir saklanalım beni görmesin arkadaşlar e, şimdi abi benim bir karaktere dönüşmem lazım bakayım kaç kişiler abi bunlar kalabalık ya Aynen bunlar kalabalık arkadaşlar. Şimdi ben bunları geberteceğim. Size Benten'in arkadaşlar bir gününü anlatmak istedim. Şimdi abi bekleyin bakayım şöyle bir Togundol fall çekelim. Bir dakika olmadı. Ha tamam oldu. Şimdi arkadaşlar izleyin. Şöyle bir dönüşelim bakalım. Hangi sen dönsek? Ee, bakın bu ateş topu arkadaşlar. Bu 4 kol. Abi 4 kol da olabilir. Bunu bilmiyorum. Ee, bunu biliyorum. Bunu da biliyorum arkadaşlar. Bu elmas elmas kafa olabiliriz arkadaşlar. Bakın elmas yapıyor ama sadece. Bir dakika hangisi olsak ya. Abi bir dakika. De... Lan yanlışlıkla bir şeye bastım zannettim. Durun bakayım. Ben 4 kol oldum abi. Bir dakika olmadı. Şöyle hop bir dakika. Lan olmuyor. Arkadaşlar olmuyor bu. Neden olmuyor? Arkadaşlar şimdi ben size olayı anlatayım. Ee, çok karmaşık bir şey denedim arkadaşlar. Ve e, böyle hata mata verdi. Pilim bitti arkadaşlar. Birazdan pilim dolacak ve bunu kırmam lazım abi. Şunu kırarsam arkadaşlar olabileceğim. Yok bunu kıramıyorum abi. Abi hadi pilim dolsun arkadaşlar. Lütfen pilim dolsun. Şu anda pilim bitti. Az önce ne olduğumu anlatayım arkadaşlar. Hem dört gol oldum hem de atış top oldum arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın. Gerçekten oldum abi. Ve çok şaşırdım ben de. Şimdi e, bir pilim dolsun arkadaşlar. Ondan sonra bunların icabına bakacağız. E, hepsini geberteceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ve bunları abi hafiften şöyle bir çekeyim ya yani yanıma. gelin bakayım. Gel arkadaşlar şöyle bir çekmeye başladım şunları Gel abi bir dakika. Bir dakika. Oo! Oh. Oo oh. arkadaşlar bunlar biraz eee acamiler galiba. Bir dakika. Biz bunları bir çekelim abi. Hatta arkadaşlar ben bir karakter dönüşebilirsem artık çok iyi olacak. E, hadi abi. Pilim dolsun arkadaşlar artık. Bunlar da gelecekleri yok arkadaşlar. Ben beni fark ettiler. ee şimdi abi bu pilim dolsun. Atış top olacağım arkadaşlar ve eee yapacaklarımı izleyin. Bu kadar değmezse yapacaklarımı izleyin abi. Hadi abi artık dolabilir misin ya? Allah Allah arkadaşlar dolmuyor da. Ee, şöyle bakalım be. Hadi abi be. Arkadaşlar bir kil çekelim. Hop hadi abi. Birazdan prim dolar arkadaşlar herhalde. Ee, şiş abi şöyle yapmak istemiyorum. Hadi abi be. Vallahi arkadaşlar artık dolsun ya. Yani. Çok da uzatma ayırsınlar. Şöyle bir gideyim bakayım şu tarafa doğru. Abi vallahi dolsun artık ya. vallahi dolsun. Aha doldu. Evet doldu. Şimdi şöyle ee, olurum ya. Hit place oldu. Allah canımız gidiyor abi. Tabii ki de su gidecek. Arkadaşlar su da tabii ki de gidecek. Şimdi fireball geldi arkadaşlar. Bir tane fireball sallıyorum. Şöyle bir tane salladım. Hop arkadaşlar şöyle. Gelsinler bakayım. Gelsinler. Arkadaşlar şöyle. Gelin bakayım. Gel arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde. Hop hadi abi. Gel arkadaşlar. Geberteceğim ya. Ben bunların hepsini geberteceğim arkadaşlar. Şöyle hop geldim abi yanınıza. Hop hadi bakayım geberim bakayım arkadaşlar şöyle bir tane daha fireball attım. Bir tane daha arkadaşlar fireball'ları atıyorum şu anda ama yüklenmiyor galiba. Hadi abi vallahi arkadaşlar bunların da bir sıkıntı var. Şöyle hop al bak attım bir tane efsane oldu. Tamam şimdi girip bunların yansınlar abi. Tamam yakıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş da olsa öldüreceğiz abi. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Şöyle Hop. Bir dakika oğlum bekleyin lan. Bunu yapmayacaktım size. Kil çekiyorum. Karakter değiştiriyorum. Karakter değiştiriyorum abi. Pilimiz bir de olsun bakayım. Ee, bir dakika şöyle bir tane daha fireball atıyorum hatta. Şöyle fireball'ları sürekli sallayalım arkadaş o zaman ya. Aynen fireball'ları sürekli sallayalım. Aa evet benten olarak şarjımız da bitti. Abi yok böyle bir şey ya. Vallahi ikili bir şarjımız varımız bitiyor. Kafayı yiyeceğim ben. Vallahi ben kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Bir daha şarjımız olsun da acaba hangisi olalım ya? Onu da bilmiyorum. Abi sonunda doldu. Evet arkadaşlar şimdi güzel bir karakter belirleyelim hemen. Güzel bir karakter. Dönüş abi. Elmas kafaya. ya. En iyisi abi en iyisi. Niye zorluyorum ben? Şöyle arkadaşlar bakın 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 şuna bakın. Her yeri elmas da yapabiliyoruz. Şöyle arkadaşlar her yeri vallahi elmas yapıyoruz şu anda. Abi vallahi şaka gibi. Şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Her yeri elmas yapıyoruz. Diamond shield arkadaşlar bu da elmas kalkan. Aa mesela bakın. Burada bir tane zombi falan var. Bunları hemen gebertiyorum arkadaşlar. İzleyin şimdi. Abi oyuncular neden bu kadar yavaş ya? Vallahi anlamadım ama bir dakika şöyle atın. Atıyorum atıyorum atıyorum. Arkadaşlar bakın bunları da atabiliyoruz. Ve diamond'dan bir kalkan yapalım arkadaşlar hemen kendimize. Şöyle gelemesinler. Abi valla elmas adam var ya en iyisi. Gerçekten en iyisi arkadaşlar. Size de öneririm yani. Şöyle e, elmas içine boğacağım geçer. Şöyle elmas içine boğulun. Aha, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Elmas içinde boyuyorum bunları. Şöyle. Aa vallahi arkadaşlar ölüyor bunlar yavaş yavaş. Şöyle gelin bakayım. Gel gel gel. Arkadaşlar gelsene sıkıntı yok. Gelsene vallahi gelsene sıkıntı yok. Bir de arkadaşlar bunlar yavaş bir şekilde geliyor. Ben bunu anlamadım sebebini Şöyle hop bir dakika. Arkadaşlar vallahi ben efsaneyim Vallahi efsaneyim. Kaç vuruyor bu? 7 vuruyor. Şöyle bir tane bir tane bir tane abi hepsine hepsine vuracağım. Arkadaşlar sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hadi abi vurayım arkadaşlar artık. Şöyle bakın mesela bunu sıkıştırdım arkadaşlar. Tabii ki de çok şey yükleniyor şu anda. Hop bir bu neymiş abi? Oo, bunları kazanabiliyoruz. Aynen arkadaşlar bunları kazanabiliyoruz. Şöyle ben bir kazayım abi. Hop gelin bakayım. Abi vallahi ben elmasları alıp kaçsam mı ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Şöyle hop bir tane bir tane bir tane vuralım abi. Geberin lan. Konuşmayın artık arkadaşlar. Vallahi konuşmasınlar. gebertir gebertirim yani. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzu burada sona geldim Solda kanalımız var. Sağda bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da video izleme, izlemeyi, unutmayın. Hadi bakalım abi. Soldan kanalımıza abone olun. Sağdan da video izleyin arkadaşlar. Hadi bakalım sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.